Gerçekten toplama çıkarma bilmeden bir senede istediğimiz dereceler yapabilir miyiz arkadaşlar? Bugün bunun hakkında konuşacağız. Şimdi arkadaşlar ben yüzlerce derece yapmış çocuk gördüm. yüz bin, iki yüz bin, üç yüz bin yapmış çocuk da gördüm. Şimdi ilk on bin tarafını genellikle yüzde iki, yüzde üçlük liselerde okuyan ve aşağısında ilk senede yani on iki sınıfta kazanmış çocuklardan oluşuyor. yüzde doksan doksan beş bu taraf var ama on bin sonrasında biraz değişiyor. on bin otuz bin arasında mezundan gelenler de var. yüzde dört yüzde beşlik liselerden kazananlar arkadaşlar da var. Ama on bin dediğimiz yer birazcık da on iki sınıfların ağırlıklı olduğu bir yer. Abi antrenman matematik hiç mi şansımız yok, yapamaz biz. Yapabilirsiniz arkadaşlar. Mesela ben bıyıklı on günlükte başlayan bir çocuk sayısal yüz bin yaparsa ben inanılmaz saygı duyarım o çocuğa. Çok güzel bir derece. E daha iyisi de yapılır mı? Yapılır. Ama sizin birazcık farkında olmanız lazım. Eğer liseniz genel itibariyle çok kötü oluyor böyle çocukların. Lisedeki çocuklar benim rakibim olarak bakmayacaksınız. Birazcık sahaya bakacaksınız. Ankara Fen var, İzmir Fen var, yok Çapa Fen var. Böyle lisede okuyan çocuklar asıl sizin rakibiniz. Okulunuzdaki çocuklar değil. Onun farkında olup hayvan gibi çalışırsanız arkadaşlar güzel sonuçlar elde edebilirsiniz. Ama işiniz arkadaşlar o kadar da kolay değil. Bunu da bilmenizi istiyorum. Yok buradaki gitmiş bir senede bile çok salak olan yapabilir. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Köpek gibi çalışmayan kazanamıyor. Derece yapmak arkadaşlar önceden de zordu. Şu anda çok zor. Sonra da çok zor olacak. Ben bu video için şunu da istiyorum. Niteliksiz liselerde ya da meslek liselerde derece yapmış arkadaşlar yorumlarda yazsın. Sizin gibi arkadaşları da hırslandıralım değil mi arkadaşlar? Seviyorum sizi. Görüşürüz.